Hayırlı akşamlar diliyorum. Edirne Garı'nda. Garın bu yolcu salonuna gireceğiz. Yolcu salonunda böyle eski anılar varmış. Onları inşallah birlikte inceleyelim. Burası tren garı. Edirne tren garı. İçeri girelim bakalım. Böyle eski anıların oldu. Aa, hakikaten. Oho, burada neler neler varmış hocam ben. Yok bak haberim ha. Evet, 2005 yılı ücretleri diyor. Allah Allah, bunlar hep trenlerin alet edevatları. Destereler bak, o tren şeylerini yaptıkları destereler. Allah Allah, bu özel bir videoluk bir yermiş burası aslında. Benim haberim yok hiç. Girdiğim yok buraya, onun için. Evet. Buraya da bakalım bakalım. Allah Allah. Sobaları bile var ha. Mühürler. Muazzam delme matkapları. Eski trenler. Türkiye Bulgaristan Demiryolu Balans. Lambalar. Makas gibi şeyler var ama. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Baksanıza soba, minicik bir soba var. Aşağı yukarı 80-90 santim boyunda. Yani çapı da çok şey değil. Çok eski telefonlar. Burada daha da eskisi varmış telefon. Evet, kaptanların şapkası. Hareket memuru şapkasıymış. Evet. Burada boru ses aleti. Allah Allah. O zamanın, eski zamanın sandalyesi. Askılı telefon. Karşıda. Yeni model telefon. Kömür sobası. Taşlama aleti. Lambası. İşaret feneri.
Evet arkadaşlar, bir tane burada var. Burasını bir kez daha bakalım. Evet. Bu nedir? Baston gibi bir şey ama ne işe yararmış ki? Ha, yüksek budama makası. He, geçen ağaçların buluyor, kesmek için kullanıldı. Yol kenarlarında trenlere çarpan ince ağaç dallarını kesmek için kullanılıyormuş. Bu neymiş? Suflaj küreği, suflaj küreği. Ray birleşim yerleşkesini çekmeyi önlemek içinmiş. Orada demir. Hepsinin ayrı ayrı özellikleri var bakın. Gemici feneri. Lamba şeyleri. Gazlı lambalar. Burada terazi de varmış, kantar da varmış. İnce kıl testere. Telefon. Burada tren yollarının arşın ölçmek için. Burada bir sandık. Allahu Ekber ya. Ne kadar eski eski malzemeler varmış. Edirneliyiz ama bilmiyoruz. Yeni sizlerle beraber ben de yeni gördüm arkadaşlar bunları. Burada evet kilogram şeyi, orada ibrik. Alpullu 3 kitaplar varmış orada. Bu neymiş ki böyle? Okuyabiliyorsam rayları birbirine bağlayan cebire bijonlarının geçeceği delikleri açmak için kullanıldı demiş şu alet arkadaşlar. Daktilo. O telefonlar zaten çok eski değil. Bunlar da biletler nasıl, ne demek istiyor bu biletlerde? Anadolu yakası 2005 ücretleri. Ama okunmuyor, bilmiyorum siz. Okuyabiliyor musunuz bilmiyorum ama bakalım böyle yaklaştırırsam. Evet, okunmuyor be. Okunmuyor. Bu hareket diski, hareket memurunun ayrılmaz işareti, gece pille çalışıyor. Trenlerin kabul ve hareket emri diskle verilirmiş. Bu diskler o işe yarıyormuş arkadaşlar.
Saati burada. Bir de burada defter var ama bu defter neymiş? Sıra numarası 94. Piton temsilciliği teftiş defteri. Evet, teftiş edenler imzalarını atıyorlar demek ki burada. Allah Allah. Biletler de şu alttakiler galiba biletler. Nostalji köşesi. Evet. Çok güzel bir şeymiş hakikaten ya bu. İlk defa görüyorum. Burada ne yazıyor? Burası da nostalji köşesi, evet. Buradan da biraz daha detay size göstereyim arkadaşlar. Masa telefonu. Bak bu birbiriyle bağlantılı neymiş bu? Telgraf makinesi. Allah Allah illallah. Evet. Maniple mürekkepliği. <clears throat> Allah ekber ya, bakın. Çok enteresan gerçekten. Pürmüz lamba. Ayaklı masa lambası. Gemici feneri, ayrı bir fener. Bu daha eski seyyar telefon. Allah Allah Allah. Barometre. Bu neymiş? Arama lambası. Arama lambası. Evet arkadaşlar, buradan bir tane tren var burada. Ha, bu tren değilmiş ya bu. Hansan. Bu bir şey taşıyor. Ha, merdivenmiş o ya. Ben de. Hasbunallah. Edirne otogarı böyle arkadaşlar. Otogarı misafirhanesi de buradaymış. Burası giriş ve karşıya geçiş yeri. Burada da misafirhanesi var. Böylece bay baya. Bekleme salonu. Misafirhaneden kasıt. Bekleme salonu da burası. Evet, buradan da biraz resim göstereyim size arkadaşlar. Evet, onlar da böyle. Edirne Gezi Rehberi. Edirne'yi gezip gördünüz mü diye. Buraya da reklam panosu asmışlar. Ama güzel bir pano. Evet. Yolcu bekleme salonu da burası arkadaşlar. Edirne Tren Garı'nda. Burada ne yazıyor? Türkiye Cumhuriyeti Genel Müdürlüğü'nün bir panosu var burada da. Bölgeler.
Evet. Bekleme salonunda böyle bir şey var arkadaşlar. Yani bu bize gece kalkış saatleri bu da trenin. Kalkış saatleri de burada gördüğünüz gibi. Sabah 8.20 Edirne tren garı saatleri Edirne Garı İstanbul Halkalı 8.20 17.15 İstanbul 8.40 18 gibi saatleri varmış burada. Evet arkadaşlar. Bir gecede anılarımıza böyle bir şey koyduk. Çekiyormuşuz. Edirne tren garından danışma gişe. Buradan bilet gişesi varmış ama artık internetten alınıyor tabii biletler. Burası da demin gördüğümüz yer. Tabii detaylı incelemek isteyenler, Edirne'de olanlar Edirne Garı'na gelip bunu inceleyebilirler. Burada da ne varmış? Burada da bir şey varmış ama. Uluslararası. Evet arkadaşlar. Bugün günlerden 30 Nisan 2024. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Muhabbette kalın inşallah.